Arkadaşlar. Injective protokol alacağım şu an. 308 80'den, aslında biraz yüksek. 308 80'den değil de 308 01'den 100 tane alış emrine girip bekleyeyim. Evet, şu an alınırsa mükemmel olacak. Bakalım 308 01'den 100 tane Injective protokol alabilecek miyim? 30 tane aldım. 28.25 tane alındı. Hatta iptal deyip 308, neyse, aldığımızı şimdilik bir satalım. 310 virgül, hatta 311,99'dan satış emrine girelim şu araya. Birazdan satılır bu. Yeni alış için çabalayayım. 309.01'den 309.01'den ya da 309.01'den yüklü bir alış emri vereyim. 156 tane. Şunu satalım. Çok ileriden verdik sanırım. Şu 28 tane alınanı 310 30'dan satış emrine girdim şuraya. 310 60'tan satardım var ya, bu açgözlülükten, daha fazla kazanma hırsından az bekleyelim bunu. 310 yine 60'tan filan satarız. Az bekleyelim, acele etmeyelim. Yeni alış için uğraşalım. 308 60'tan 308 60'tan alış emrini gönderdim. Sanırım bir başkası benden önce verdi. Bunu iptal edelim. 62'den yeni emir girelim. 308 62'den yeni emir girdim. Bakın gördünüz mü? Bir başkası 61'den verdi. Ben 62'den. Şimdi o benim üstüme çıkacak. Bak 63'ten verdi. Ben 65'ten vereceğim. Şu an 65'ten yeni emri gönderdim. Bak 66'dan verdi. Ben 72'den veriyorum. Bakın 310 12'den verdi.
Ben şuraya tekrar şu 28 tanenin satış emrini gireyim. 310 311 70 311 99 311 99'dan az önceki aldığımız 28 tane Injective protokolünün satış emrini verdim. 311 99'dan. Orada beklerken ben tekrar alış için çabalayayım. 310 09 310 09'dan yeni emir girdim. Başkasının üstüne girmiş olabilirim. 310 15'ten 310 15'ten yeni emri girdim. 16'dan verdi. 25'ten yeni emri gönderdim. 310 25'ten ama bir başkası 61'den verdi. Ben yine altta kaldım ve alındı. Evet, şu an satış hanesine geçelim. Elimizde 168 tane 311.90'dan 168 tanenin satış emrini girdim. Evet, satıldı. Evet. Bundan ne kadar kazandık? Ortalama 300 lira falan kazandık gibi gözüküyor. Şimdi hesabını yaparım. Şöyle yapalım. 28 tane aldık. Alışlarımız toplamından satışlarımız toplamını çıkaralım. Bir hesap makinesi açalım. Açılacak inşallah. Bilgisayarım da bayağı yavaşladı. Şimdi hesap makinesini şuraya alalım. Şimdi şu 1, 2, 3, 4 şu işlemleri yaptım. 8, 8, 710, 710,52 artı ilk önce şöyle yapalım. Yine tamamıyla aldık nasıl olsa. Alışlarımızdan şimdiki rakamı çıkarırız, olur biter. Ya da şimdiki rakamı yazalım. İlk önce Bakın şurada 57.491,25 eksi 4 işlem 8 710 710,52, bunu çıkarttık. Şimdi şunu çıkaralım. 48 454,84, bunu çıkarttık. Bu yaptığımız işlemden 325 lira 89 kuruş kazandık. Allah bereket versin. Herkese bol kazançlar. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız beğeni atmayı unutmayın.